Van yüzüncü Yıl Üniversitesi Çocuk Gelişimi bölümünü kazanan Rojin, okula başlamasının ilk haftasında ortadan kayboldu. yirmi yedi Eylül iki bin yirmi dört akşamı üniversitenin Zeve yerleşkesi içerisinde yer alan Seyit Fehim Arvasi Kız Yurdu'ndan çıkıp kantine gitti. Fakat bir daha yurda geri dönemedi.
Bugün Rojin yaşasaydı ikinci sınıfa gidecekti. Yani hayalleri hep yarıda kaldı. O ne kadar hayal ediyordu, ne kadar okulu seviyordu. Öğretmenliği kazanmıştı. Hayat dolu sevinç vardı. Onun, yani diyordu baba ben öğretmenliği kazanmışım. Yolda giderken hep dile getirdi. Belli o neşesi vardı.
Xwe bi xwe şû oqilê kêfa wî li cî bû. Got me oqil qazanmış kiriye, me teva kêf kir, me got oqila qazanmış kir, here oqilê e qazanmış bike, neş qazanmış bike. Önemli qazanmış kirina wî hesret dilê wî de ma.
Yani bir insan intihar ederse neden okula gidecek? Neden Diyarbakır'dan Van'a gidecekti? Zaten biz burada dördüncü katta oturuyoruz. Burada edecekti. İntihar edilecek bir durum da yoktu. Ama bellidir ki yüzde yüz, yüzde doksan dokuz da değil, yüzde yüz bu bir cinayettir.
Rojin ortadan kaybolmadan önce annesiyle telefonda görüntülü görüştü.
Gurantîlê bi min re xeber da. Min dengê xwe şiyam got rojê qîzam tu misaît dikarî li diya xwe bigerî. Fotoğrafê yemek tepsî kişand ji ma şiyan got ana got ez misaît dim got ez yemek bixwim ez ê paşê li te bigerim hem jorê. Demek yemeka xwar û çû jorê payra gurantîlê li min geriya.
Saat on sekiz otuz sıralarında gerçekleşen yaklaşık on bir dakikalık bu görüşme sırasında kahve almak üzere kantine gidiyordu.
Derî destê xwe davte derî kaş kir kir cî heta hat ket asesorê heta hat çû ber marketê gurantîlê li min geriya.
Rewşa wî çawa bû wê demê?
Xweş bû, kêfa wî li cî bû heta rojî min got çawa dirûma te çawa got ana ez baş im. Min got sebra te li wê tê na got ana got yewaş yewaş got ez ê bielimim got nana gulva dere xweş e. Heta çû ber derê marketê da ser derê marketê da jorê marketê ya ziya wî nîşan da. Ji wî pê de got ana got ez hem jorê got ez ê li te bikim got ez dikem hundirê marketê çim qehwa ji xwe digirim. Ji wî pê de êdî qapat bû. Min pey re dengê xwe jê re şiyam got rojê qîza min tu misaîtî tu karî li diya xwe bigerî. Dengê min nedî. Min kî meraqa kirim got qîza min çima li min nagerî dengê xwe te yani dişeyim deng dişeyim ji ser hat dengê min nabînî. Dengê min nedî êdinê. Min cihab jî na min cihaba wê dinê negirt. Pay min re oda arkadaş lê geriya bû. Oda arkadaş pê re geriya bû xeber dabû. û rojê jî re dibê hatê xwe re şarj bîne.
O da arkadaşı bir şey biliyor, o da susmuş. Çünkü o da arkadaşıyla beraber iki sefer, son iki sefer onlar konuşmuş. Çakıl taşından bahsediyor. Rojin ona telefon açıyor, diyor ki sen geldiysen benim şarj kablomu getir. Bunu da emniyette bize söylediler.